Demet Özdemir önce sürpriz yaptı, sonra Doğduğun Ev Kaderindir final paylaşımıyla üzdü. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep karakterine hayat veren Demet Özdemir, son yılların popüler isimlerinden birisi. Genç oyuncu başarılı oyunculuğuyla Erkenci Kuş dizisinde büyük bir sıçrayış yakaladı. Sonrasında da T V sekizde yayınlanan yeni dizisiyle de beğeni topladı. Önce İbrahim Çelikkol ile başlayan dizisinin şimdilerde Engin Öztürk eşliğinde devam ediyor. Dizinin Mayıs ayının ortasında final yapacağı bir süre önce gündeme gelmişti. Çekimleri devam eden dizinin final bölümü merakla bekleniyor. Bu arada Demet Özdemir'den gelen son paylaşımda final bölümünün çekimine geçildiği de anlaşıldı. Özdemir hayranları bu duruma üzgün ama yaz aylarında Netflix için çekilecek olan bir romantik komedi filminde oynayacak olması da küçük bir teselli oldu fanları için. Bu arada oyuncu Instagram sayfasından son yaptığı paylaşımla dikkatleri çekti. Önce sevgilisi Oğuzhan Koç ile çektiği bir pozuyla güzel bir sürpriz yaptı fanlarına. Arkadan gelen diğer paylaşım ise hayranlarını hüzünlendirdi. Zira oyuncu Doğduğun Ev Kaderindir'in final sahnesinin çalıştığını duyurmuştu. Bazı bitişleri bazı başlangıçlarla uğurlarsın sözünü not düşen Özdemir, ayrıca Doğduğun Ev Kaderindir final sahnesi ev ödevi mesajını yazdı.